Tamam cennet. Tamam hatalı. Bir hafta cennet cennet hatalı. Yok ben sana erken gel demedim mi? Onlar yatmadan gel demedim mi?
Pazar yeriyle alakalı sıkıntılarınız neler?
Abi pazar yerimiz yok. Yolu böldüler. Yolu böldükleri için de şu anda otoparka pazar açıyoruz. Otoparka da pazar açtığımız gibi bak şöyle bu arkadaş burada bırakmış gitmiş aracı. Ne kendisi yer çıkarabiliyor ne de biz doğru düz pazar açabiliyoruz. Yani pazar yeri büyük sıkıntı. Yani bir memleket düşünün, pazar yok.
Evet. Kars'ta bu kanayan yaralardan biri.
Tabii ki canım, ilçelerde pazar var ama Kars'ta pazar yok. Üç tane tezgah açılıp yani yakında bunda yok olacak, kaybolacak pazar.
Evet.
Zaten kaybolmuş da iyice kaybolacak.
Evet.
Pazar mı kaldı Kars'ta?
Evet.
Ha bunu e, karşında yani yetkililere ilettik birkaç defa da yardımcı olacaklarını söylediler. Üzerine bir şeyler yapacaklarını söylediler ama hiç kimseden ses yok. Biz, yani ses olmadığı için de biz de aynen devam ediyoruz ama büyük sıkıntı.
Şu anda evet, yol çalışmasından ötürü epey bir toz oluyor.
Tabii yol çalışmasından ötürü bak bu yolu neye böldüler?
Aha.
Boşuna böldüler.
Evet. Meyvelerin üzerine toz geliyor e, inşaattan, yol çalışmasından dolayı.
Aynen.
Bununla ilgili de dükkanların içerisine kadar doluyor.
Meyvelerin üzerine de dükkanların içerisine siz bak.
Evet ve bu yol çalışması da uzun zamandır e, sonuca ulaşmış değil. Haftalardır devam ediyor.
Tabii canım.
E, ağırdan alınıyor.
Aynen.
Bunun da hızlı bir şekilde en azından bitirilmesi civardaki esnaf için ve vatandaş için.
Yani şimdi burada bu yol çalışma şöyle yapıp bir sulama yapabilirler.
Tabii ki.
Ama o da yok.
O da yok.
O da yok memlekette.
Ve Kars'taki tek pazar yeri burası.
Tek pazar yeri burası. Burayı da zaten bak üç tane tezgah var.
Burasının da hali bu.
Yakında onu da kaldırırlarsa şaşmayın.
Evet.